Türkiye İstatistik Kurumu 2025 yılı konut satış istatistikleri verilerini yayımladı. Isparta'da konut satış rakamı 2025 yılında bir önceki yıla göre %6 artışla 7894'e yükseldi. İlimizde geçen yıl konutların 842'si banka kredisi kullanılarak alındı. Satılan konutların büyük bölümü ikinci el konut. Satışı yapılan sıfır daire rakamı 2538 olarak açıklandı. Sadece Aralık ayında satılan konut oranı geçen yılın aynı dönemine göre artış gösterdi. 2024 Aralık ayında 917 konut satılırken geçtiğimiz ay 1128 konut satışı gerçekleşti. Aralık ayında banka kredisi kullanılarak alınan konut sayısı 98 oldu. Verilere göre geride kalan yılın son ayında ilimizde 359 sıfır daire, 769 ikinci el konut satışı gerçekleşti. 2025 yılında Isparta'da satılan konutların 3091'inin tapusu kadınların üzerinde. Verilere göre kadın erkek ortak hisseli konut sayısı 184. Türkiye İstatistik Kurumu ilçelere göre konut satış grafiklerini de paylaştı. Buna göre merkez ilçe dışında en çok konut Yalvaç ilçesinde satıldı. Bu ilçede geçen yıl 765 konut el değiştirdi. Eğirdir ilçesinde 203, Şarkikaraağaç ilçesinde 175, Atabey ilçesinde ise 172 konut satışı gerçekleşti.